Günaydın.
Günaydın müdürüm.
Reis bey geldi mi?
Reisi dün gece götürdüler.
O da mı çıldırdı?
Maalesef.
Bizim kasabaya da belediye reisi dayanmıyor.
Günaydın Zühtü Bey.
Günaydın.
Seçimler yaklaşıyor. Partiler faaliyete başladı. Bırak tozumu almayı. Benim gibi yaşlı bir koltukla uğraşacağınıza yenisini alsanıza. Birini daha çıldırtacağım. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Emekliye ayırın beni. Emekliye ayırın. Yeni başkan kim olacak acaba?
Sayın ilçe başkanım ve değerli yönetim kurulu arkadaşlarım. Bu ara seçimleri bizim için bulunmaz bir fırsat. Partimizin selameti adına ilçenin belediye seçimini de mutlaka kazanmalıyız.
Evet, evet, haklısın. Tabii. Sayın vekilim, biz aday olabileceklerin listesini çıkarttık. Arkadaşlarımdan listeyi rica edebilir miyim?
Getiriyorum başkanım.
Çok ince eleyip sık dokuduk. Elimizde tek bir sağlam aday adayı kaldı. Zühtü Kaya.
Evet, adını çok duydum. Adı gibi sağlam, namuslu bir adammış, değil mi arkadaşlar?
Öyledir sayın vekilim. Namuslu, terbiyeli, alçak gönüllüdür.
Kimsenin malında gözü yoktur.
Çok çalışkandır. Ah, evet. Yalnız küçük bir kusuru vardır. Akıl almaz ölçüde saf ve temiz bir adamdır.
Ya, öyledir efendim.
Haklısınız.
Evet. İşte bu çok iyi arkadaşlar. Yani saf olması. <laughs> Peki şimdi ne iş yapıyor bu Zühtü Kaya?
İmar iskanda müdür muavinidir sayın vekilim.
Tamam efendim, kaleme kaydettirin lütfen.
Nerede acaba? Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii, buyurun. Müsaadenizle.
Tabii. Üzgünüm Selim Bey. Sözünü ettiğiniz yerler yeşil alandır. Halka açık plajdır. İmar izni mümkün değil. Aslında benim yetkim dahilinde de değil.
Rica ederim Zühtü Bey. Şu anda müdür bey hasta olduğundan bütün yetkiler sizde. Kahve için teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aslında biz müdür beyle mutabakata varmıştık. Şu lanet olası kalp krizi her şeyi alt üst etti.
Çok şükür krizi atlattı. Hayırlısıyla gelip makamına oturur müdürüm.
Zamanımız yok. Ben halka hizmet amacındayım. Yapacağım konutlarla çok sayıda aile ev sahibi olacak. Halka hizmet götürüyoruz beyefendi.
Sizi anlıyorum. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Sizin isteğiniz yasalara uygun değil Selim Bey.
Zühtü Beyciğim, kalemine uydurmak diye bir tabir vardır. İnce zekanız ve dirayetinizle bir çözüm bulacağınıza eminim. Sizi yarın tekrar rahatsız ederim. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hay Allah! Ne dalgın adam. Selim Bey! Koca çantayı unuttu. Selim Bey! Selim Bey! Selim Bey! Çantanızı unuttunuz.
Unutmadım.
Nasıl olur? Bu çanta sizin değil mi?
Benimdi. Artık sizin oldu.
Anlayamadım.
Bunda anlamayacak ne var? İçeri buyurun anlatayım. Yüz milyon. İmzadan sonra yüz milyon daha.
Şaka yapıyorsunuz. Bu kadar para.
Az mı? İki yüz elli milyona tamamlarız. Ha, bir de şu otel inşaatı mührünü sök, beş yüz milyon daha.
beş yüz milyon daha.
Ben iniyorum. Araba da sizin.
Şoför?
Şoför de sizin.
Ne yapayım ben bu adamı?
Döv, söv, ne istersen yap. Maaşını ben vereceğim. İt gibi kullan.
Bana bak it oğlu it. Al paranı çek git. Bir daha da sakın karşıma çıkma.